Şöyle tarihçesine baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim Meydanı'nda kanlı geçen bir Mayıs kutlamaları on iki Eylül darbesinin ardından resmi tatil olmaktan çıkarıldı. Ta ki iki bin dokuzda Emek ve Dayanışma Günü adıyla tekrar resmi tatil ilan edildi. Buraya kadar hiçbir şey yok. Ama birileri her fırsatta, her seferinde bir Mayıs bahanesiyle işçi olmayan, emekçi olmayan neydi belirsiz tipleri sokağa dökerek devletimizle karşı karşıya getiriyor. Yani milletimizin sinir uçlarıyla oynuyorlar. Ama haberleri yok. Ulan şerefsiz. Madem işçisin, madem emekçisin, devlet aleyhinde, hükümet aleyhinde nefret söylemleri kusmak ne? Siz helalinden kazanç sağlayan gerçek işçiler olsaydınız bayramınızı bu şekilde kutlamazdınız. Alırdın çoluğunu çocuğunu, sakin bir yere gider, piknik yapardın. Ama bunların hiçbirinde öyle bir sıfat yok. Devletin resmi kanalları günler öncesinden bir Mayıs kutlama alanlarını belirledi. E, Taksim'de de kutlama yapılmayacağını defalarca dile getirdi. Ama DİSK başta olmak üzere sözde işçilerin hakkını savunan birkaç sendikada inatla, ısrarla Taksim'e girme çabası gösterdi. Her yıl böyle insanımızı, toplumumuzu huzursuz eden üç beş çakal sürüsü meydanlarda uluyor. Ya Saraçhane'deki olayları kim kabullenebilir? Şerefsiz yerden kaldırım taşı söküp polisimize atıyor. Böyle nasıl bir kinle, nasıl bir nefretle söküyor o taşı. O ifadeyi görseniz yüzündeki sanki bir şey yapmışlar. O demir sopalarla, tekmelerle nasıl saldırıyorlar? Vallahi polisimizde peygamber sabrı var. E siz bunu Amerika'da yapacaksınız ha? Avrupa'da yapacaksınız öyle mi? Sizin var ya o sopaları, yani o sopaların üstüne oturturlar sizi. O taşları size yedirirler. Bunların hepsi terörist. Bunların hepsi terörist. Burada sahipleri dağda. Ama hiç merak etmeyin ha. Hiç merak etmeyin. Yakında şafak operasyonları ile tek tek inlerinden toplanır bu. E bu görüntülerin elbette de bir kamera arkası olacak. O sorgu odalarında böyle gösterilecek. Şu sen misin? Bak bak demir sopayla vuruyorsun polise. Sensin. Şu bak kaldırım taşı söküyor. Ha, polise atıyor. Bu da sensin değil mi? O da sensin. Devlet intikamını alır. Hesabını da sorar. Hiç şüphe yok. Ama biz istiyoruz ki böyle kamera arkasında değil de böyle canlı canlı izleyelim ya. O şerefsizlerin ellerinin, kollarının, bacaklarının, kafalarının, gözlerinin yarıldığını, kırıldığını canlı canlı izleyelim. O sopaların nasıl geri dönüp de böyle bir yerlerine girdiğini, o taşların nasıl geri dönüp de böyle kafalarını, gözlerini yardığını.
Görelim istiyoruz. O jopların nasıl girdiğini görelim istiyoruz. Canlı canlı izleyelim. Biz bunu istiyoruz. Yeter artık. Ya ben sizden çok özür diliyorum. Biraz ağzı bozuk konuştum ama hak ediyor bu. Ne yapayım? Devletimizin yanındayız. Polisimizin yanındayız. Bu çakal sürülerine de meydanı asla bırakmayacağız. Bunu da unutmayın. Biz inersek biriniz kalmazsınız. Çil yavrusu gibi dağıtırız sizi. Haddinizi bilin.
Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.